Evet, değerli kursiyerlerimiz, değerli Halıkent Mahallesi ve çevre mahalleden gelen arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Selahattin Seçkin Kurs Merkezimizin de 8 tane atölyede üretilen ürünlerin sergilenmesi amacıyla burada bulunuyoruz. Bu güzel eserleri sizlerle beraber ziyaret edeceğiz, göreceğiz ve neler yaptığınızı çok büyük bir merakla bekliyoruz. Hepinizi şimdiden emeklerinize sağlık. Bir sene boyunca çalıştınız, çabaladınız. Sağ olsun hocalarımız, usta öğreticilerimiz sizlere önderlik yaptılar. Bu önderlik eşliğinde sizler de çok güzel ürünler ürettiğinize ve bunları sergileyeceğinize eminim. Şimdiden peşinen hepinize teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık ve sergimize de hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hocam.
Buyurun hocam. Buyurun hocam. Bu sene tığ örgücülüğü ve el nakışları açtık. Çantalarımız, burada punch işlerimiz var. Burada çantalarımız var.
Evet, çok güzel.
Üstte tel kırmalarımız var. Türk işlerimiz el nakışları olarak.
Evet, çok güzel. Gerçekten
Evet.
çok güzel duruşları ve
Evet. Yani değişik işler yapmak istedik. Mesela siyah beyaz fotoğrafa nakış yaptık.
çok güzel. Çok değişik olmuş ya.
Yok zaten. Isparta'da yok.
Yani ilk.
Evet, ilk olabilir çünkü ben bunu Rus bir kanaldan gördüm.
Evet.
Oradan şey yaptım, kurguladım.
Isparta'nın ilk ve tek tematik sergisi.
Evet.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Beraber biz bir konsept üzerine çalıştık.
Konsept çalışmışlar.
Evet. Klasik olmasın, farkındalığımızı oluşturmak istedik.
Çok güzel olmuş.
Mevsimler olarak temamızı işliyoruz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış üzerine gideceğiz.
Çok güzel.
Bayanlarla çalışmalarımız, bayanların üzerindeki kıyafetlerde.